İnfo Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu hocamla birlikteyiz. Hocam merhabalar, hoş geldiniz
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
hepimize. Ben yayınımıza başlamadan kısaca hatırlatmamızı yapayım. Kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın deyip başlıyorum hocam. Dünkü enflasyon rakamlarından TÜİK tarafından resmi enflasyon rakamları geldi. Aylık bazda TÜFE %2.37, yıllıkta ise %79.6 gelirken üfe tarafına baktığımızda da aylık %5.17, yıllıkta ise %144.61. Buna ilaveten bir de Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati'nin bir açıklaması oldu. Aralık ayından itibaren enflasyonda düşüş trendine gireceğiz dedi. Hem enflasyon rakamlarını nasıl yorumlarsınız hem de hakikaten hocam Aralık'tan itibaren düşüş trendine girer mi enflasyon?
Evet, tabii bunun koşulları var. Enflasyon şu anda 80'ler seviyesine yaklaşmış durumda. Tabii üretici fiyatları endeksine baktığımızda orada biraz daha vahim durum %144'ler var. Tabii üfe ile TÜFE arasındaki makasın çok ciddi bir şekilde açıldığını, ayrıştığını görüyoruz. Hissettiğimiz enflasyon sanki biraz daha yüksek baktığımızda. Peki herhangi bir mücadele programı, kapsamlı bir mücadele programı var mı diye baktığımızda daha çok döviz çıpası benzeri bir sistemin uygulandığını görüyoruz. Nedir döviz çıpası dediğimiz sistem? Yani dövize doğrudan veya dolaylı müdahale ederek döviz kurundaki artışı durdurmak amaçlı bir program var. Bununla ilgili de zaten döviz satışı yapıldığını biliyoruz. Yani dolaylı şekilde döviz satışı yapıldığını biliyoruz. Rezervlerdeki değişimden de zaten bunu anlıyoruz. Dolayısıyla şu anda enflasyonla mücadelede belki tek unsur dövizin bir çıpa gibi kullanılması. Onun dışında açıklamalara baktığımız zaman Merkez Bankası'nın Dicle diyor ki işte barış ortamı tekrar gelirse dünyada artı bir de işte baz etkisi gündeme geldiğinde Aralık'tan itibaren enflasyon oran olarak aşağıya doğru gelebilir diyor. Gelebilir. Gerçekten iç talep çünkü çok sıkıştı. İç talepte ciddi bir daralma var. Yani zaten PMI'dan da anlıyoruz bunu. Aslında dış talepte de yavaşlama başladı.
<clears throat> Özellikle ihracat kanadında da yavaş yavaş bazı sektörlerde yavaşlamalar var. Buna rağmen ki yaz ayları olmasına rağmen bu kadar yüksek enflasyon oranlarının ortaya çıkması aslında fiyatlama davranışlarındaki ciddi bozulmaya işaret ediyor. Herkes işte kendi çıkarını korumaya yönelik bir fiyatlama yapmaya çalışıyor. Tabii döviz kurunun etkisini de unutmayalım. Dünyada ham madde fiyatlarında bir gevşeme olsa da döviz kuru yılbaşından bu yana %26 civarında değer kaybetmiş durumda. Bunun tabii bir enflasyon üzerine bir baskısı geliyor. Bu çerçevede enflasyonist etkinin devam edeceğini ama oransal olarak baz etkisi nedeniyle Aralık'tan itibaren aşağıya doğru inebileceğini ben de tahmin ediyorum. Ama bunun için şartım da şu: döviz kurlarında aşırı bir oynaklık olmasın. Eğer aşırı bir oynaklık olursa bu fiyatlama davranışlarına aynen yansıyacaktır ve yüksek enflasyon platosu devam edecektir diye düşünüyorum. Zaten bu sene tahmini, Merkez Bankası'nın tahmini 60.4 gibi bir rakamla bu seneyi bitirmek. Gelecek seneki tahminde 19 küsur, yani 20'ler seviyesinde bir enflasyonla bitecek gibi görünüyor. Bunlar Merkez Bankası tahminleri tabii, gerçekleşir mi onları göreceğiz. Ama dediğim gibi döviz bizim için, döviz kuru bizim için çok çok önemli bir konu diye altını çizmiş olalım.
Peki, siz dövize atıf yapmışken ben de dolarla alakalı bir şey sorayım o zaman. Çünkü 20 Aralık'ta, yani kur korumalı mevduatın gündeme geldiği günün gündüzünde dolara en yüksek 18.36'yı görmüştü.
Evet.
Sonrasında düşüşe geçti.
Evet.
Dün gün içinde en yüksek 18.04'leri de gördük. Peki hocam, dolarda biz düşüş görür müyüz, geri çekilme görür müyüz ya da yukarı yönlü hareketine devam eder mi? Siz ne düşünüyorsunuz bununla alakalı?
Yani benim açıkçası beklentim ki yaz aylarında aslında döviz açısından rahatladır bizim. Fakat hala maalesef yabancı yatırımcı yok zaten. Büyük ölçüde de çıktı piyasadan. Bu çerçevede baktığımızda, satışa da baktığımda, yani aşağı yukarı 60 milyar dolar civarında bir döviz satışı var yılbaşından bu yana yapılan hesaplamalar onu gösteriyor. Buna rağmen %26'lık bir değer kaybı var Türk parasında dövize karşı. Buradaki hareket eğer yaz aylarında bile bu şekilde devam ediyorsa, şimdi Eylül itibariyle bildiğim kadarıyla sendikasyonların dönüşü gelecek. Yani onları rol etmeye başlayacağız. Bu dönemde tabii ki CDS'lerimiz de yüksek olduğu için bazı kurumlar bunu rol etmek istemeyeceklerdir. Çünkü çok yüksek maliyet çıkacak bu sefer. Hani çok ciddi bir faiz yüküyle karşı karşıya kalacaklar.
Bazı kurumlar bunu rol etmek istemeyebilir. Yani krediyi krediyle çevirmek istemeyebilir, ödemek isteyebilir. Dolayısıyla biraz baskı artacaktır diye düşünüyorum. Ama bir taraftan da ekonomideki yavaşlamanın etkisiyle cari açıkta ciddi bir tırmanma, çok rigid bir artış, çok çarpıcı bir artış beklemediğim için de bir taraftan ekonomi durgunlaştığı için döviz talebi biraz aşağıya doğru gelecek ama diğer taraftan çıkış nedeniyle de bu sendikasyon yenilemeleri ve çıkışlar nedeniyle de bir baskı oluşacak diyorum. Genel eğilim olarak da yani yukarı yönlü bir eğilim var. Çünkü bir de seçimler geliyor biliyorsun. Nasıl bir para politikası izlenecek, nasıl bir maliye politikası izlenecek? Seçimlere giden hükümetlerin daraltıcı politikalar uygulaması çok mümkün değil, olası değil. Dolayısıyla bunlar açıldığı zaman tabii ki bu biraz ekonomiyi harekete geçirecek ve döviz talebini ithalat aracılığıyla da döviz talebini artıracak unsurlar olarak görüyorum. Yani hareket olabilir. O nedenle döviz riski asla alınmaması gereken bir risk. Yani dövizde risk almamak lazım.
Peki. Bugün de aslında baktığımda İngiltere Merkez Bankası tarafından bir faiz kararı geldi. 50 baz puanlık bir faiz artırımına gittiler. Hatta 4. çeyrekte onlar da bir resesyon beklediklerini ifade ettiler.
Evet.
Yine Amerika teknik olarak zaten resesyona girmiş durumda. Avrupa yine benzer durumda. Bizim yayınlarımızda da aslında çokça gelen sorulardan biri hocam. Size de sorayım aynı soruyu.
Evet.
Bizim bu durumlardan etkilenme derecemiz ne olacak? Yani resesyon 2023'te sanırım biz artık bunu ciddi anlamda hissetmeye başlayacağız. O zaman piyasalarda ne gibi değişiklikler olacak ki biz böyle Rusya-Ukrayna acaba bitecek mi derken, yani 24 Şubat'ta başlayan bir kriz sonrasında savaşa dönüşen bir durum. Şimdi bir de aslında gerisi de olan Çin'le Tayvan arasında yaşanan bir gerginlik var ve artıyor da. Yani hatta bunu da onun içine entegre ederek soruyorum. Piyasalar ne olacak böyle giderse?
Şimdi şöyle, bir kere durgunluk Amerika'da tartışılmış. Demişler ki ya ne zaman durgunluğa gireceğiz? Yani ölçütü ne bunun demişler. Yani nasıl biz durgunluğu ölçeceğiz? En sonunda işte NBER dediğimiz bir kurum çerçevesinde National Bureau diye geçiyor kısaca. Bu büro çerçevesinde demişler ki bunu biz nasıl ölçeriz durgunluğa girildiğini? Gayri safi yurt içi hasıla eğer iki çeyrek üst üste aşağıya doğru gelirse o zaman durgunluk diyelim demişler. Ama aslında Amerika tam anlamıyla baktığımızda Amerika'da tam bir durgunluk bence teyit edilmiş değil. Yani piyasa yapıları itibariyle baktığımızda evet bir yavaşlama var, üretimde bir gerileme var ama hizmet sektörü son derece hareketli gidiyor ve işte PMI'ye baktığımızda da işte işsizlik göstergelerine falan baktığımızda böyle çok fazla durgunluk sinyali alamıyoruz Amerika'da hala. Çok net bir durgunluk yok. Çünkü özellikle işsizlik de ne olması lazım? Hızlı bir artış ortaya çıkması lazım. Pek bu görünmüyor. Asıl bizim korkmamız gereken Amerika değil zaten ilk etapta. Avrupa bizi çok ilgilendiriyor. Avrupa özellikle enerji ve gıda lojistiği nedeniyle artı hala tedarik zincirlerinde ciddi problemler devam ediyor. Almanya bundan çok etkilendi, özellikle bu yaptırımlardan çok ciddi etkilenen ülke. Almanya, Avusturya, İtalya, Slovak ve Çekler. Bunlar enerji bağımlılığı, doğalgaz bağımlılığı Rusya'ya çok yüksek olan %30, %40 arasında bağımlı olan ülkeler Dicle. Tabii bunlar çok hızlı etkilendiler ve durgunluk olasılığı Avrupa'da daha yüksek. Dolayısıyla durgunluğa Avrupa girdiği zaman bizim ihracatımızın %55'i zaten bu bölgeye yapılıyor. Dolayısıyla bu bizi tabii ki hemen ekonomimizi olumsuz yönde etkilemeye başlar. Bizde de ihracata yönelik bir model var şu anda. İşte zaten o defalarca altı çiziyor. Biz ihracata yönelik büyüyoruz diye bir savunma var. O zaman ihracata yönelik bir büyüme diyorsak Avrupa'daki bir durgunluk, İngiltere'de ona benzer bir sinyal şu anda olasılık olarak baktığımızda Avrupa ve özellikle İngiltere'nin çok daha hızlı bir şekilde durgunluğa gireceği yönünde beklentiler var. Bunlar tabii ki bizi olumsuz yönde, özellikle ihracatımızı olumsuz yönde etkileyecek faktörlerdir. Bu da büyük bir durgunluk. Tabii o zaman da şöyle bir şey olur. Bilançolar çok güzel geldi örneğin borsada falan çok güzel geldi. Şimdi bu 3. 4. çeyrekte acaba nasıl gelecek? Onlar tartışılmaya şimdiden başlanır. Bankalarda yine yüksek gelebilir, güzel bilançolar görebiliriz. Ama reel kesime geldiğimizde her kesimde artık bundan sonra çok güzel bilançolar oluşmayabilir. Özellikle 4. çeyrekte biraz daha dikkatli olmakta, 3. 4. çeyrekte yarar var diye düşünüyorum. Ama bazı sektörlerde, yani sektörel bazda iyi analizler yapmak lazım. Zaten Yunus Bey onu çok güzel yapıyor. Ben de izliyorum sizi yaptığınız programlardan. Dolayısıyla belki o sektör seçimlerini ona bırakayım ama böyle bir olumsuzluk var. Şimdi bu olumsuzluklara, durgunluk olasılığına zaten Rusya-Ukrayna savaşı daha devam edecek. Yani bunun gördüğümüz kadarıyla %20'si şu anda Ukrayna topraklarının Rusya'nın etkisi altında ve yarı iletken dediğimiz ve birçok hatta batarya yapımında kullanılan ham madde, bunlar Ukrayna bazlı, Rusya bazlı ham maddeler. Bunların tedarikinde ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Tedarik zincirleri hala ciddi anlamda olumsuz yönde etkilenmeye devam ediyor. Buna bir de şimdi işte Tayvan, Amerika, yok Çin, böyle enteresan bir üçgen oluşmaya başladı orada. Çünkü herhalde Çin'de en uygun zaman bu zaman diye düşünmüş olabilir. Biraz orası da kaşınıyor gibi olabilir. Yani farklı şekillerde. Ama bunlar tabii ki jeopolitik riskleri inanılmaz bir şekilde artırıyor. Bu ne demek? Bu globalleşme açısından işte o serbestlikler, ticaret savaşları açısından, yeni ticari birlikler açısından yeni bir dünyaya işaret ediyor. Yeni bir geleceğe işaret ediyor. Riskler çok yüksek. Dolayısıyla işte bu arada tabii Balkanlarda da işte Sırbistan'la Kosova arasında biliyorsun bir küçük gerginlik yaşandı. Neyse ki hallettiler anladığım kadarıyla ama bunlar büyük riskler sonuçta, jeopolitik riskler olarak karşımızda duruyor. Şimdi böyle baktığımda da bunların bize yansıması çok olumlu olmaz. Çünkü bu tür dönemlerde hele bir de bizim gibi yatırım yapılabilir seviyede olmayan, CDS'i yüksek olan ülkelerde zaten faizlerimiz de belli, negatif reel faiz ortamında yani yabancıların ilgisini çekmeyen bir ülke durumunda oluruz diye düşünüyorum. Ama bir taraftan da şunu da söyleyeyim. Hani bu enflasyon konusu diyoruz ya, biz enflasyon deyince sadece mal ve hizmet fiyatlarındaki artış diye tanımlıyoruz ya. Aslında birçok enflasyon tanımı var. Paranın enflasyonu vardır. Yani parasal genişleme, inanılmaz bir parasal genişleme. Bu da parasal enflasyon diyoruz. İşte varlık fiyatlarının yükselmesi, ev fiyatları uçmuş gidiyor, kiralar uçmuş gidiyor falan. Bunlar da enflasyondur aslında. Yani baktığımızda. Hisse senedi enflasyonu olabilir mi? Tabii ki olabilir. Varlığın içinde ne var? Hisse senedi tahvil bonolar da var. Menkul kıymetlerin de enflasyonu olabilir. Şu anda baktığım zaman herhalde enflasyonun en düşük olduğu yer borsa. <laughs> Yani borsada bana göre ucuz. Yani şöyle birçok hisse Türkiye açısından bakıldığında, potansiyeller açısından bakıldığında ucuz. Ama dediğim gibi önümüzdeki dönem önemli şirketler açısından fiyat kazanç oranlarına falan baktığımda özellikle 6. ayda çok güzel bilançolar geldi. Buna baktığımda da gerçekten çok ucuz bir ortam var.
Bunun da tabii ki yabancının olmaması, yabancının fırsat buldukça çok az olan hisseden çıkması gibi görünüyor ama ben en azından enflasyonun olmadığı herhalde tek alan hisse senetleri piyasası diye düşünüyorum. Yani bu şekilde diyebilirim belki enflasyon konusunu da. Yani her alanda enflasyon var, her alanda varlık fiyatları şişiyor. Bunlar tabii ciddi riskler çünkü ileride çok daha ciddi bu varlık fiyatları şiştikçe bunlardaki çöküş olasılığı da ne yapıyor? Artıyor. Balon patlayabilir ama bizim yani borsada çok ciddi bir balon yok bir gördüğüm kadarıyla, bu bilanço ve karlarıyla baktığımda. Ama önümüzdeki dönemde karlar ne olur? O tartışılabilir. Dediğim gibi bazı sektörlerde biraz yavaşlama olur. Ama gıda gibi, kimya gibi sektörlerin hala ciddi anlamda büyük potansiyel taşıdığını söyleyebilirim genel olarak sektörel baktığımda gördüğüm kadarıyla.
Peki hocam, yavaş yavaş yayının sonuna geldik zaten. Ben normalde hep soruyorum bunu. Hocalarımıza değil de genelde Info'daki uzmanlarımıza sizin beğendiğiniz hisseler. Siz de böyle borsaya baktığınızda beğendiğiniz hisseler var mı gözünüze çarpan?
Yok, ben onu söylemiyorum. <laughs> Ama dediğim gibi herhalde enflasyonun olmadığı tek alan borsa bizde. Hemen hemen diğer tüm alanlarda yani enflasyon zaten almış başını gitmiş. Öyle söyleyeyim. Onun çünkü ayrımını bize siz daha iyi yapıyorsunuz. Daha bu konuda uzman arkadaşlar var. Onlar daha güzel değerlendiriyor. Onu işi uzmanlarına bırakalım. Her konuda konuşmayalım.
Peki, çok teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.